Merhaba arkadaşlar. Kısa süre önce bir tane <clears throat> ons videosu yayınladık. Şöyle yapalım. Ons'u tek kareye alalım. Ons analizi yaptık arkadaşlar. Ons analizinde 1800 işte 28 30 civarıydı. İşte bir saat oldu yaklaşık yapalı. Hedefimiz yukarıda 1850 seviyesini düşünüyorduk. Bunu konuşurken işte 27-28'de aşağıda hala D bölgesi ihtimali var diyordum. Ama ben buradan işleme girdim. 18'e de kademe emri girmiştim. Ona gerek kalmadı. Gelip onu almadı. Direkt yukarıya gitti. 41'e şöyle yapalım. Fibo'yu kaldıralım. Burada 1841 yani 31 ve 41'e direnç atmıştık. 41'de bir satış gelebileceği ihtimali vardı. Hem önemli bir Fibo seviyesiydi hem de sol taraftaki dirençleri işaret etmiştik. Şimdi ben bu işlemi kapattım arkadaşlar. Telegram grubumda da aynı şekilde hem işlem kanalımda hem de nerede? Burada. Şöyle yapalım. Nerede? Ons teker teker açtığımız işlemler burada. Kaçta açtık? 1828 seviyesinde açmışız. İşlemi de geldik. Aşağıda kaçta kapattık? 1841'e tam bu seviyede kapattık. Yukarı hala devam edebilir ama kısa sürede gelen kar beni tatmin etti açıkçası. O yüzden işlemi kapatma gereği duydum <laughs> kendimde, dayanamadım. Bu arada arkadaşlar isterseniz işlem kanalıma veya Telegram grubuma dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grup linkim burada veya Twitter hesabımda da bunu paylaşıyorum sürekli. Sabit tweette de duruyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ons hala devam ediyor. Hacimli bir şekilde devam ediyor. RSI'de hem 14 periyot hem de 23 periyotta alım bölgesine girdi. Buradan devam edebilir mi? Yani 50'yi kırıp devam edebilir mi? Edebilir. Ama benim için 50 önemli. Şu an işlemde değilim. Şu an başka bir şey yapmıyorum bugün için. Ama bence güzel bir analiz oldu. Güzel bir kar oldu. Bundan sonra ne olabilir? 50'ye gelip 50'den sekip bir 41 yapıp oradan da devam edebilir. Ama bunu görmemiz gerekiyor. Kullandığım, bizi bir önceki videoda da yine işte konuşmuştuk. VT Cross Lazy Bear indikatörü vardı. Dip seviyedeydi. Güzel böyle bir sinyal veriyordu o da. Hani burada bazı şartların oluşması önemliydi benim için. Bunlardan bir tanesi neydi? Hemen bir tane Fibo çekmiştik. Dedik ki arkadaşlar 414 Fibo seviyesi üzerinde gelen engulf mum benim için önemliydi. VT Cross'un bu şekilde olması benim için önemliydi. O yüzden işleme girmiştim. 18'e de 1818'e de buraya bir emir girmiştik her ihtimale karşı. Valla analiz güzel gitti. Şu an hala devam ediyor. Bu kadar hızlı bir şekilde gideceğini ben de tahmin etmiyordum ama gitti. Yapacak bir şey yok. Karımızı aldık. İşlemi kapattık. Şimdi arkasından DAX'a geçeceğim ben hemen. DAX'ta ne var?
Arkadaşlar DAX'ta da durum fena değil açıkçası. Neden fena değil? Bunda da bir tane işlem açtım. Şu an RSI'da işte alım bölgesinde değil, aslında hala satış bölgesinde gözüküyor ama önemli bir destek seviyesinde, önemli bir, yani yukarıdan işte 13.660'tan düştükten sonra yukarı yaptığı düzeltmede önemli bir Fibo seviyesi olan 618'den geri çekilmeye başladı. Bu da benim için önemliydi. 618 burası. Aşağıda da 886 seviyesinden tepki gördü. Burası da 886. Bu yine bir harmonik patern olma ihtimalini bana gösteriyor. Buna göre DAX'ta da bir tane işlem açtım. Bunu da Twitter hesabımda paylaştım arkadaşlar. DAX'ta iki tane kar al seviyem var. Bir tanesi 13, bakayım bir dakika kaçtı. Şuradan. Bir tanesi 13.130 şuralarda. Bir tanesi 13.130 seviyesi, şuradaki Fibo 618 seviyesi 13.130. Diğeri de yukarıda 13.500 arkadaşlar. Burada bir harmonik patern yapma ihtimali var. Tamam mı? Buna karşılık şöyle yapalım. Hani şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam mı? Şurası. Şöyle yapalım. Tam düzgün bir şekilde. Evet. Paternin D bölgesi burada oluşabilir arkadaşlar. Tamam. Bu benim için kısa vade bir hedef olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Yukarıdaki bu, yani buradan paternin D bölgesi 13.570 seviyesinde oluştuğunda bir geri çekilme ihtimali var tabii ki. Bu seviye görüldükten sonra takibe geçeceğiz ve nereye kadar geri çekilebilir ona bakacağız. Ama arkadaşlar DAX'ta sanki hani burası böyle %60 ihtimalle gözüküyor ama yukarıda böyle Fibo 1.618'lere kadar gitme ihtimali var. Bu biraz daha uzak bir hedef tabii ki. O 1.618 hedefte kaç gözüküyor? 14.140'lar ama buradan 14.140'a direkt yani gidecekse bile direkt gitmeyecektir. İlk öncelikle buradaki 13.500-570 seviyelerine bir satış gelebilir. Gördüğü takdirde burayı. Burayı da net görecek diye bir şey yok. %60 ihtimalle bu hedef D bölgesinde oluşacak arkadaşlar. Bunun iptal olması için 13.570 seviyesi iptal olması için aşağıdaki 12.940'ın altında saatlik hacimli kapanışlar yapması gerekiyor. Bu olmadığı takdirde yani 12.940 altında saat kapanışı gelmediği takdirde ben bu seviyeyi bekleyeceğim. Burayı beklerken siz de bu işlemi takip edecekseniz eğer bir tane düşen trend, düşen trendler arkadaşlar basit ama önemli diye düşünüyorum ben.
Bir tane düşen trend çekip mesela örnek veriyorum kuvvetli direnç bölgesi neresi burada? Şu çizgiyi biraz daha aşağıya alalım. Benim en yakın gördüğüm burada şurası arkadaşlar, tamam mı? Şu. Şöyle yapalım. 13.224, yani buradaki düştükten sonra destek aldığı, destek alıp yukarı gittiği bölge buradan yukarı çıkarken benim için direnç olacak. Yani şu. Aşağıda 12.940'ın altında saat kapanışı yapmadığını farz ediyoruz. Yukarıda da 13.224 kırıldığı takdirde burası zaten gelecektir. Bu seviye görüldüğünde 13.560-570 seviyesi görüldüğünde tahminimce en az şöyle bir geri çekilme olabilir. Nereye kadar? 13.324. Bunu da tabii şu an biz olmayan bir şeyi konuşuyoruz. Olasılıklar hesabı yapıyoruz. Teknik analiz zaten olasılıklar hesabıdır. Gelir veya gelmez. Buradan yukarı bekliyoruz. Buradan da bir geri çekilme bekliyoruz. En az 13.324'e kadar. Bu seviyede hani bunu yaptı, D'yi yaptı, geri geldi. Burada tekrardan bir analiz yapıp neler olabilir ona bakacağız arkadaşlar. Ons analizi güzel geçti. Umarım Dax da güzel geçer ve karlarımızı alırız arkadaşlar. Arkadaşlar sizden tek bir isteğim var. Analizlerin devamı için, videoların devamı için sadece yapmanızı istediğim tek şey bir like atmanız, başka hiçbir şey değil. Bu like'lar bizi böyle biraz daha teşvik ediyor. Daha heyecanlı bir şekilde analiz ve daha doğru <laughs> analizler yapabiliyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.